Beşinci çekişle arkadaşlar geliyorum. 5 kere çektim yemin ederim videoyu ya. Bu arada içine bir şey yok. Ben içindekileri boşalttım. Buglem'in hediyesini açıyoruz. Kimler oruçlu, kimler oruçsuz yazsınlar. Bir an önce hızlıca göstermek istiyorum. Önünü böyle desenler yapıp seviliyor ne yapayım yazmış. Bu kalp Buğlem'e gelsin. Arkasında işte bir şeyler yazıyor. Abone ol. Gerçekten abone olun. Bu kalp sizlere gelsin. Buğlem dikkat, sadece özel bir paket. O yüzden Senoş açabilir. Bu kalp de 3 boyutlu. Bunda abone olanlara, like atanlara, yorum yapanlara gelsin. Senoş Blink Back Ultra Rare'mış arkadaşlar bizimki. Bu paket boş arkadaşlar ama paket bile çok güzel. Ne yapayım yani. Öf. Şimdi geçelim. Öncelikle burada sarı böyle bir kalbe, keçe gibi bir şey bu arada. Not yazmış. Sütaş, süt, sütaş, çiftlikten süt aşkıyla. Bunu sadece 5 adam Buğlem'le ben anlarım. O yüzden yani çok da sorgulamayın. Seni seviyorum. Bu kalp yine beni sevenlere gelsin. Çıtı çıtı çıtı. Şimdi bir başka bir not. Kuşum susmuyor. Neyse. Bir tane de kendisinin böyle baskılı kalemleri vardı. Turuncusundan bir tane daha vardı onda. En azından öyle hatırlıyorum. Bana verdi. Çok çok teşekkür ederim gerçekten. Yani benim de bunun pembesi vardı zaten. Doğa bunu hediye etmişti. O da şimdi turuncusunu bana verdi. Şu şekil göstereyim. Kalpli ama yine netleşmiyor ya. Üf, neyse. Çok sinirli bir başlangıç açtım. Çünkü videoyu 5 kere çektim. Yani bu 5. çekişim. Sonrasında ise kantinden şu şekilde şunlar satılıyor arkadaşlar. Bir tane böyle dövmeli sakız. Bir tane de şu şekilde çubuk şeker. Bu kirazlı, bu en sevdiğim bunun. Bunun böyle yumuşak olanı da var. Sert olanı da var. Sert almış. Sert de çok güzel. Bu da punt arkadaşlar, dediğim gibi işte dövmeli sakız. Bu 1,5 TL. Bu da 1 liraydı kantinde. Bu da böyle aşk kuşku böyle arkası olan bir not. Kolye ipini sen takarsın aşkım yazıyor. Bu kalp yine beni sevenlere gelsin. Ve bu arkasındaki kalpler bütün herkese gelsin arkadaşlar. Tıp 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 tıp. Bu notu arkadaşlar şimdi neden koyduğunu anlatacağım. Şöyle 15 liraya bana bir tane kendisine ve bana kolye ipi ve ucu ve almıştı. İpini doğada ip kalmamış. Doğa vermişti, evet. 15 liraya vermiş arkadaşlar. Yani zaten kızda da bayağı para vardı. Yani öyle hatırlıyorum. 15 liraya vermişti. Bana öyle dedi. Ve arkadaşlar bu kolye ucunu ben çok seviyorum. O yüzden bunu da teşekkür ederim. Ben bunun ipini kendim takarım. Sonra böyle konfetiler var. Viu, bunlar size gelsin arkadaşlar. 39 abone olmuşuz bu arada. Çok çok teşekkür ederim. Yupi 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 yupi.
Şimdi arkadaşlar bütün paketten bütün çıkanları sizlere göstereceğim. Arkadan gelen kuşumun sesi için özür dilerim. Bütün aldıkları bu şekilde. Hepsi için ayrı ayrı teşekkür ederim. Umarım bu videoyu görsün ki göreceğiz zaten. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Özellikle de Buğulem'i. Çok teşekkür ederim Buğlem için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. 39 aboneyiz ama 50 abone olacağız. Tamam mı? Tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.